Evet efendim, sarı saçlı, mavi gözlü Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümünü tüm Türkiye genelinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve dış temsilciliklerimizde büyük bir anma programıyla atamızı yad ediyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına rahmet ve minnet duygularımızı buradan ifade ediyoruz. Bildiğiniz gibi Cumhuriyetimizin o zor şartlarda, o hengameli dönemde çok kıt kanaat imkanlarla bize bir çığır açmış, bize bir yol açmış, bize bir ışık olmuş, ışık tutmuş ve bugünlere kadar gelmemize bu ülkemizin coğrafi topraklarının kazanımlarında, bu sınır hatlarımızın çizilmesinde bize çok önemli mimandarlık yapmıştır. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını Söylem Haber Ajansı olarak rahmetle ve minnetle yad ediyoruz efendim.
Hoş bulduk.
Ülkemizin kurucusu, Cumhuriyetimizin bekçisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılış yıl dönümü.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Evet.
Neler söylersiniz? Atatürk size ne anlam ifade ediyor?
Vallahi abi şöyle Ulu Önder Atatürk'ümüz bize bugüne kadar çok şey anlam ifade etti. Zaman zaman anlam ifade ettiği şeylerin hepsi sene geçtikçe artık azalıyor. İnsanlar bunun bilincinin farkında olmuyor. Atıyorum bu sene 100 kişi en içten dilekleriyle kutluyorken bu yılları seneye nesiller ilerledikçe bu duygu, bu azim daha da düşüyor. Yani bu biraz üzücü bir durum ama gerçekten atamızı gerçekten sevip sayan insanlar çok. Ama ben sadece üzülüyorum çünkü gerçekten Z kuşağı diyorlar ya. Bu kuşak aşırı berbat bir şekilde ne atamızı biliyor, ne ümmetimizi biliyor, ne İslam'ı biliyor. Hiçbir şekilde yani değerlerimizi bilmiyorlar. Sadece üzünç bir durum bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Yine aramızdan ayrılış yıl dönümünde 10 Kasım'da. Neler söylüyorsunuz ülkemizin gençleri olarak?
Pek bir şey düşünmüyorum açıkçası.
Neler söylüyor? Atatürk size ne anlatıyor, anımsatıyor?
Şu anki birkaç sene öncesi Atatürk'ün varlığını hissettiriyor da şimdisi biraz şey yolu. <laughs> Kötü ya. Şu an Atatürk'ün varlığı hissedilmiyor.
Nasıl hissedilmiyor yani? Ne değişti?
Gençler.
Evet. Şu anki bakış açısı, düşünceler falan. Atatürk bakış açısına benzemiyor.
Daha çok hangi bakış açısına benziyor?
Gençlerin saçma sapan yaptığı şeyler.
Yani Atatürk bu ülkemizin hem kurucusu hem önderimiz.
Evet.
O yüzden onun ilke ve inkılaplarını anlamak lazım değil mi?
Yani.
Yani ülkemizin geleceğini gençlerimize emanet zaten.
Evet.
Ya böyle giderse gençler <laughs> bu yoldan çıkacak.
Herkes yurt dışı planı kuruyor. Hiç kimse burada okumak istemiyor ki gençlerden.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Onun gibi biri bir daha bu dünyaya gelmeyeceği için çok üzüntülüyüz.
Rica ederim.
Yani ülkemizin, cumhuriyetimizin kurucusu, önderimiz.
Sadece öyle söyleyeyim. Öyle bir önder.
Atatürk deyince yani Atatürk anlaşılıyor mu ilke ve inkılapları?
Ülke şöyle bir şey, Atatürk'ün inkılaplarını ondan sonra geçmişte yaptıklarına sahip çıkmıyor. Buna kesin olarak kanaat getiriyorum. Şöyle bir bakın, hangisi sahip çıkıyor? Ya da üstteki siyasetlere bakın. Din ve devlet işlerini ayrı tutmuyor inkılapta, değil mi? Ya da laiklikte. Hangisi var sizce? Adam bir elinde Kur'an, bir elinde siyaset. Hiçbiri yok. Sence değerlere sahip çıkılıyor mu? Kesinlikle çıkılmıyor. Yani durumu iyi görmüyorum ben açıkçası.
Halbuki hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk hem silah arkadaşları o zor şartlarda
Evet. O kadar zor şartlar altında bu vatan elde edildi. Şimdi şuralara bir bak, dolarla euroyla daire, bina ve toprak satılıyor. O dökülen kanlar ne içindi? Bu paralar için miydi? Gerçekten yazık, günah, kınıyorum. Yani vatanım, insanını kınıyorum. Yani iğreniyorum, tiksiniyorum, öyle söyleyeyim. Benim dedem, benim kardeşim, benim abim, canım, her şeyim gitti orada ha.
Çanakkale'de, Dumlupınar'da
O kadar kan döküldü. Karşılığı kaç euro oldu? Kaç dolara sattılar? Hesabını yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Ama bu kitapsızlar satıyorlar. Yani diyecek başka bir şeyim.
mekanları cennet olsun diyoruz. Çok
Onların mekanları cennet olsun. Buradakilerin de gerçekten alacağı olsun, ne diyelim. Ki o toprağa düşenler bunlardan hesap soracak.
çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, hoş geldiniz. Atatürk'le ilgili konuşuyoruz. Atatürk'ü yeterince anlıyoruz mu?
Özlüyoruz. Özlüyoruz gerçekten.
Yani ilke ve inkılapları dünde bıraktığı gibi mi?
Dünya bıraktığı en ufak tozu bile kalmadı. Cumhuriyeti bile aldılar. Elimiz.
Ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım? Sandıkta cevabını vermek lazım. Lafından iyi olmuyor. Herkes elinin taşın altına elini sokacak. Lafla olmuyor. Seçim geliyor. Önde seçim var. Yapılırsa bir seçim olacak. İşte herkes artık 20 senedir görüyoruz ne olduğunu. Gerekeni yapsınlar. Yani lafla iş yürümüyor. İcraat da olur.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir şey değil.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ülkemizin Z kuşağı olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yine aramızdan ayrılış yıl dönümünde anıyoruz.
Anlıyoruz.
Neler söylersiniz? Birkaç cümle.
Yani söyleyebileceğim tek şey Mustafa Kemal Atatürk Çok iyi bir insandı. O kadar.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Aramızdan ayrılışını yıl dönümünde neler söylersiniz?
Tabii ki. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu yani Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş en büyük liderdir. Ben bir Kürt kökenli olarak onu saygıyla anıyorum. Ve her yani unutulmayacak tek insan odur. Çünkü hani kimse onun yerine geçemez. Geçmeye çalışıyorlar da. Ve ben her zaman buna karşıyım. Tek lider odur, tek lider olarak kalacaktır.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sonuna kadar Atatürk'ün göstermiş olduğu yolun sonuna kadar peşinde koşturmaya devam edeceğim. İnşallah. Yani ben Türk vatandaşı olarak da şu Türkiye'de onun kıymetini bilmeyen kimler var ise onlar şerefsiz en adi insanlardır. Eğer ki Atatürk'ü bugün sahip sevmiyorlarsa direkt başka memlekete gitsinler. Burası Türkiye. Eğer ki bakın şimdi yeni kimlik kartlarınızı gördünüz değil mi? Ne yazıyor üzerinde? Dinimiz yazmıyor. Bize dinsiz derler değil mi Atatürk'e? Ama Atatürk'ümüzün bize vermiş olduğu nüfus kağıdında ne diyor? Dini İslam diyor. Şimdiki verdiklerinde ne yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor. Demek ki dinsiz olan şu anki hükümetin ta kendisidir. Ta kendisidir. Bak yine de söylüyorum. Atatürk işte gelsin ama konuşsunlar yani. Tamam?
Şimdi dünya tarafından takdir toplayan, Cumhuriyet'in en zorlu zamanlarında bu ülkemizin sınırlarını çizen, yani bize böyle bir vatan toprağı emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını, vatan evlatlarını rahmetle anıyoruz.
Ha. Baş tacımız, baş öğretmenimiz. Allah rahmetle anıyoruz. Rahmetle anıyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Gani gani cennet mekanları olsun, nur içinde yatsınlar. İnşallah onun gibi Atatürk'ü seven insanlar bu Türkiye'nin başına gelirler. İnşallah Türkiye'miz hiçbir zaman için yerin dibine gitmezler. En üst seviyeye çıkarlar. Ama Atatürk düşünceli birilerinin olması lazım.
Hanımefendi siz neler söylersiniz birkaç cümle?
Valla Atatürk'ü takip etmek için elimizden geleni yapıyoruz ama iyiye gitmiyoruz.
İnşallah iyi gideceğiz. İnşallah.
İyiye gitmiyoruz.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Hadi
Vallahi ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
İnşallah bunları çok güzel yayınlarsınız. Herkes de bunu görsünler yani. Herkes benim düşünenler.
Vallahi konuşacak çok fazla birilerini bulamıyoruz işin doğrusu.
Vallahi bulamıyorsanız o da onların ayıbı.
Siyaset ve ekonomi konuşunca burada her gün olay oluyor ama
Ben siyasetçi değilim. Ben hiçbir partiye üye değilim ama ben Türk vatandaşıyım. Ben mutfağıma bakıyorum, mutfakta açım. Emekliyim, aldım 4 milyon 100 lira para alıyorum. Nasıl geçinecek olduğumda şimdiki başımızdakiler düşünsünler. Evmiş, arabaymış, tokmuş. Bunların hepsi hikaye. Bana verdi parayı ben hangi ev alacağım, hangi tok alacağım?
araba tok, araba tok ama karnımız aç diyorsun yani.
Karnı aynen ta sonuna kadar haklısınız yani.
Evet.
Aynen budur.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
kolay gelsin.
Estağfurullah, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Birkaç cümle. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili neler söylersiniz?
Hmm.
Aramızdan ayrılışının yıl dönümü
Şu an bir şey söyleyemiyorum abi.
Atatürk'le ilgili.
Evet.
Teşekkürler. Siz neler söylersiniz Atatürk'le ilgili olarak?
Atatürk bizim bu cennet vatanımızın kurucusudur. Temelini atandır. Bizlere bu güzel vatanı hediye edendir. Bize bu kadar güzel şeyi hediye edendir. Miras bırakandır. Ama üzülecek tek bir noktamız var. Biz bu vatana sahip çıkamıyoruz. İnsanlarımıza sahip çıkamıyoruz. Kendi vatandaşımız perperişan bir haldeyken yani biz hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Yani o bizim başımızın tacıdır yani. Her türlü şekilde.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Efendim bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılış yıl dönümüyle ilgili vatandaşlarımızın duygu düşüncelerini ekranlara getiriyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu, önderimiz. Neler söylersiniz Atatürk deyince ne söylemek lazım?
Vallahi şimdi Atatürk deyince zaten söylenecek bir şey yok. Bu ülkeyi kurtaran, bizi bu seviyeye getiren, bu insanları böyle bu şekilde yaşamasına alıştıran Atatürk'tür. Onunla ilgili zaten ne söylesek, onunla ilgili ne söylesek çok azdır. Onun için Atatürk deyince zaten çocuklardan ufaktan tutacaksın büyüğüne kadar anlatacaksın Atatürk'ün ne olduğunu, bu ülkeye ne yaptığını hepsini iyi de biliyoruz ve anlatmak gerekir.
Gençlerimiz, Z kuşağımız gerçekten Atatürk'ü yeterince algılayabiliyor mu? Veya da gerçekten anlatabiliyoruz mu?
Gençler algılıyor. Çok da güzel algılıyor gençler. Anlatabiliyoruz da. Anlatmamız gerekir.
Yani
Bunda okuldaki eğitimde
hem aziz hatıralarını hem ilke ve inkılaplarını yaşatmak lazım.
evet. Tabii tabii yaşatmak lazım.
Yani rahmetle anıyoruz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü, silah arkadaşlarını.
Evet. Teşekkür ederim. Ben bu kadar söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Değil mi?
Çok sağ olun.
Sağ olasın. Hadi, hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet efendim, bugün Cumhuriyetimizin kurucusu ülke sınırlarımızı en zor şartlarda, en zor koşullarda, bugünlerde bu sınır hattımızın çizilmesinde büyük mimarlık yapılmış. Yani ayaklarında çarıklarla ve yanlarında yiyecek ekmekleri olmadan bir hoşaf, kuru üzüm ve bulgur pilavı o zaman en büyük nimet. Çanakkale'de, Galiçya'da, Dumlupınar'da, Sakarya'da. Yani bu ülke vatan topraklarının her sattığında amansız mücadele verilmiş, amansız savaşlar verilmiş, amansız bu vatan topraklarına vatan evlatları emanet edilmiş. Yüz binlerce bu toprakları bize vatan kılmak için sevdiğinden, anasından, babasından, evladından ayrılmış bu vatan topraklarının altında yatan şehitlerimiz var.
Şimdi hem başta sarı saçlı, mavi gözlü Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve bu vatan toprakları için bu vatana emanet ettiklerimiz tüm şehitlerimize rahmet, minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz efendim. Mekanları cennet olsun diyoruz. Bugün de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının anma programına Söylem Haber olarak biz de katkı sağladık. Kamerada Murat kardeşimin görüntüleriyle izlediniz. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun.